Arkadaşlar, bugün her zamanki gibi e-futbolda maç yapıyoruz. Rakibimiz Real Madrid. Maça başlayacağız şimdi. Haydi maça başlayalım arkadaşlar. Rakip hazır ama ben size rakibin kadrosunu göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bizim kadromuzda bu şekilde arkadaşlar. Haydi maça başlayalım. Rakibimizi bekletmeyelim arkadaşlar. Siz de bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun varsa da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi maça başlayalım. Haydi, haydi bakalım arkadaşlar. Ve maç başladı arkadaşlar.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Tamam. Hadi.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Madrid vs Galatasaray.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Ve maç başladı. Osimhen. Skriniar.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor.
Şimdi Acerbi hareketlendi Acerbi.
İşler ciddileşmeye başladı.
Attı pasını Ribery. Ribery sendeyiz Ribery. Ribery ya.
Aksiyon başladı bile.
Roberto Carlos.
Kendi büyük, etkisi büyük, sesi büyük Oliver Kahn.
Oliver Kahn.
Bir o kadar da istekli. Hata yapana hatasını hiç şüphesiz gösterecek müthiş bir rekabetçi.
Oliver Kahn kalede olsa arkadaşlar. Ölecekler tek bir isim var.
Sahanın her iki tarafındaki oyuncuların büyük saygısını kazanan bir isim.
Oliver Kahn.
Kendisine karşı yapılan en ufak saygısızlıkları bile unutmadığını da söyleyelim.
Ah, Osimhen, Osimhen. Şimdi ya. Ruben Neves.
Ve pasa müdahale geldi.
Vitinha. Obeley. Eden Hazard.
Taç atışı kullanılacak.
<laughs> Arkadaşlar bu oynamayı bilmiyor mu ya? Bak savunması güzel. Sanki gayet de iyi oynuyor ama sanki bana karşı kötü oynuyor arkadaşlar. Ya benim kadrom çok iyi ya da o bilerek böyle oynuyor.
İlginç bir top geldi.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Skriniar Neuer'e bıraktı. Neuer. Manuel Neuer. Bu kanadı hep boş bırakıyorlar. Aga Savinho. Attı Stoichkov. Stoichkov geçti. Stoichkov attı pasını. Savinho.
Savinho kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Savinho. Osimhen. Osimhen. Osimhen.
Can sıkıcı bir durum.
Fermin Lopez.
İşte şut! Ve top kontrolden çıkıyor.
Kaleci Oliver Kahn. Eden Hazard bizim. Mbappe'ye benziyor lan o. Ama aslında kim olduğunu ben bilmiyorum. <laughs> Mbappe'ye benziyor ama Mbappe değil. Rakibin kadrosunda Mbappe yoktu. Osimhen, Osimhen, Davinson Sanchez.
Uzaktan atmayı başardı. İyi düşündü ama boş yaptı.
Şimdi Ruben Neves. Oy.
Ve top boşta kalıyor.
Savinho. Fermin Lopez.
Savinho!
Lan arkadaşlar uzaklardan güzel çektik.
Şut geldi.
Savinho. Gol. Mükemmel bir gol.
Galatasaray golü.
Nasıl bir gol? Mükemmel bir gol. Çok çabaladık. Çok güzel attı.
İnanılmaz bir Olmaz. O kadar iyi falso verdi ki.
İşte gole bakın.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemek seçmesi pek şaşırtmıyor.
Uy, Oliver Kahn hadi bunu da kurtar Oliver Kahn.
Çok güzel vurdu.
Hadi gel bunu da kurtar Oliver Kahn.
Galatasaray öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Williams, Saliba, Saliba, Savinho, şimdi Savinho, Savinho, hiç kimse gitmiyor.
Savinho soldan hücum ediyor.
Savinho attı Stoichkov, Stoichkov.
Stoichkov.
Jurgen Timber,
Pas isabetsiz.
Ruben Neves attı pasını. Van Basten, oy o nasıl bir goldü?
Fazla ve şut! Gol!
O nasıl bir goldü arkadaşlar?
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gelişine çaktık adeta. Havalara uçtu.
Koşulara da pasa da bayıldım.
Mükemmel bir gol.
Savunmayı epey zorluyorlar.
2-0. Ne oldu? Drogba'lı takım, Madrid'li takım.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı.
Bakın arkadaşlar genel olarak benden çok çok daha yüksek.
İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Ama oynayış olarak benden daha kötü.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol gelecek?
Stoichkov, Stoichkov, Stoichkov.
Stoichkov!
Bunu kurtardı arkadaşlar.
Ve kaleci muazzam
Az kalsın bunu da yiyordu. Az kalsın arkadaşlar.
Hristo Stoichkov çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Eden Hazard mı kullanıyor? Yok. Evet. Eden Hazard kullanıyorsa böyle atsak iyidir.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ribery attı Osimhen'e. Osimhen kafa. Oliver Kahn.
Madrid için kontratak fırsatı.
İyiydi, iyi, iyi. Fena değil. İdare ederiz. Skriniar. Van Basten'e, Van Basten, Van Basten.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
Stoichkov, Stoichkov.
Van Basten.
Savinho. Az kalsın bunu da atıyordu.
Savinho!
Ters ayaktı ya.
Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Oliver Kahn.
Orası kesin.
Saliba. Geri attı. Messi, Milan Skriniar.
Savinho başarabilecek mi?
Savinho. Attı Saliba. Savinho.
Savinho.
Savinho bıraktı Stoichkov.
Tehlikeli bir pas.
Stoichkov.
Stoichkov.
Attı Savinho.
Ortaya yolluyor.
Van Basten. Van Basten.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Acerbi. Ruben Neves.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Fermin Lopez.
Sola oynadı.
Attı şimdi Savinho'ya. Savinho açtı.
Derin oynuyor.
Osimhen'e, ah be.
Kaçırdı.
Az kalsın goldü ya.
Aa, ağlarla buluşturamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu.
Osimhen.
Böyle savunma olmaz.
Olmaz ya tabii.
Messi.
Bizim gibi savunmacı olacaklar raga.
Hedefini bulamadı.
Ruben Neves.
Sağ oynuyor.
O belle attı o topu Ribery.
Etrafında kimse yok.
Ribery. Attı pası.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Hadi ya. Yok ya. Çok atarsın sen o golü.
Acerbi kendini göstermeyi başardı.
Saliba ve hakem ilk yarıyı bitiriyor arkadaşlar.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Bombalı goller attık.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Goller attık.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Normal gol değil. Efsane goller attık.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine İkinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Bombacı gol. Harika gol attı Van Basten, o golü çok iyi ya. Bir de Savinho zaten onların gollerimiz özelliğidir arkadaşlar.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hem gol eğer özellik gole 5 lira.
Hedefini bulamadı.
<laughs> Özellik gollerimiz bedava arkadaşlar.
Frank Ribery kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Skriniar, Stoichkov, Stoichkov.
Bu kadar basit.
Van Basten özellik gol atmamızı istiyorsanız tek yapmanız gereken Osimhen.
Aman kötü yakaladı. Osimhen.
Bilerek uzaktan çektim arkadaşlar. Yakına gidip atabilirdim.
Muhteşem bir
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ama dedim uzaktan çekeyim ki maçın bir keyfi kalsın arkadaşlar. Şimdi
Kullanacakları ikinci korner bu.
tamam. İyi kestim orayı. İyi kestim Van Basten.
Van Basten.
Yok. Böyle ortalar hep çok havadan gidiyor ya.
Çok farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Hangi teknik adam? Bizim teknik adam mı? Tamam. Eden Hazard.
Eden Hazard.
Ne oldu lan?
Taç kullanılacak.
Ağlama lan. Ağlama lan hadi oyna. Ağlama hadi oyna. Osimhen'e.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Kaleyi yemez. Yemezler oğlum.
Kaleye müdahale ediyor.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Savinho attı Savinho. Stoichkov, Stoichkov attı Savinho'ya. Savinho attı Stoichkov.
Savinho golünü attı. Devamını arıyor. Güzel yakaladı. İkinci yarının hemen başında skor 2-0. Sağa doğru.
Ribery, Ribery.
Frank Ribery. Van Basten.
Osimhen, Van Basten, Van Basten. Az kalsın bu da gol oluyordu lan.
Direkte patlıyor.
Korner bizim.
Baskı devam ediyor.
Korner az kalsın bu da goldü.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Güzel çektik ama.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
İyi, iyi orta Ribery. Hatta mükemmel orta diyebiliriz.
Resmen havada durdu.
Ay ya.
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Yok hep kafaya kalkamıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki sefere sert kafaya basacağım arkadaşlar. Bu böyle olmuyor yoksa. Attı not pası.
Tekrar müdahale geldi.
Fermin Lopez.
Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Stoichkov. Lopez.
Sanchez. Etkileyici bir müdahale.
Saliba.
Çok güzel pozisyon aldı.
Ruben Neves.
Sağ kanada oynadı.
Attı şimdi Ribery. Ribery tuttu o topu Ribery. Açtı içeri.
İçeri doğru yok.
Van Basten ya.
Yüksekti.
İkinci direk ya bu.
Direğe. Bir kafa daha.
Van Basten ikinci direk.
Ama evet, sonuç aynı.
Galatasaray güzel ortalarla gol atmayı kafaya koydu ama artık birilerinin öne çıkması gerekiyor.
<laughs> Evet ya doğru diyor. Hep kafayla gol olmaz ama yapacak da bir şey yok.
İyi oynadı.
Güzel ortalarımız var yani ya.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Roberto Carlos.
Geçit vermiyorlar.
Ribery. Geçit vermiyorlar ama geçiremiyorlar da.
İlerliyor.
Osimhen'e Osimhen.
Kaleye.
Ya nasıl atamadın?
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yorulduğu için arkadaşlar.
Büyük bir fırsat kaçtı.
Neyse kadro değişikliğine gitmeyeceğim.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Adam birazcık gol atsın. Biz de birazcık seri olalım.
Kadro iyidir ya. Değişiklik yapmayacağım. Normalde değişiklik yapardım ama adam oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Bak kadro mükemmel. O kadro keşke bende olsaydı.
Hemen müdahale etti.
Roberto Carlos, Roberto Carlos'ları var.
Daha iyi paslar gördük.
Bende Roberto Carlos tek olsaydı yeterdi aga.
Güzel bir pas geldi. Defansın arkasına. Van Nistelrooy şimdi. Tekrar deneme şansı doğdu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Attın o pası Saliba.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Ribery.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kafaya çıktı.
Osimhen gol gol, asist için teşekkürler, 3-0. Kafayı ben bu maç atacaktım arkadaşlar.
Farkı iyice açıyorlar.
Kaç defa kafayı denedim. Direkt oldu, out oldu, kaleci kurtardı.
Az bile bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Gol de oldu arkadaşlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Tuhaf bir hücum açık.
Hadi bakalım. Ribery güzel orta yapıyor ha.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Acaba hep ortalarını Ribery'e mi versek?
Güzel okudu. Aradan gönderiyor.
Acerbi attı pasını.
Oyunu iyi açtı.
Ribery attı. Van Basten. Ribery.
Frank Ribery kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Ribery açtı ortaya. Stoichkov dönen top Savinho. Savinho Roşeta.
Savinho!
Ay hadi lan. Osman abi kırmızı yedi.
Carlos faulün hedefi oluyor.
Sarı ya da kırmızı yedi. Sarı kart.
Ve sarı kart alıyor.
Ama güzel kaydım ha, ben gördüm. Topu almak için kaydım. <laughs> Sarı kart yedik ama. Bu güzel bir şey değil. Attı şimdi. Baba sen Ribery.
Ve müdahale geliyor. Güzel gördü, arkadaşına yolladı.
Ya he he he. Ya he he he.
Aradan bir pas.
Ya he he he.
Baskı topu koparmayı başardı. Van Nistelrooy şimdi.
Oy. Fermin Lopez.
Topla buluşan Dragan Stojkovic.
Oy. Saliba.
Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi.
Attı Roberto Carlos.
Pas yerini bulamadı.
Carlos. Hocam neler yapıyor ya bu adam?
Pasını verdi.
Ribery.
Etrafında kimse yok.
Ribery attı Osimhen, Osimhen. Osimhen ve hakem maçı bitirdi. Biz kazandık.
Buraya kadar maç bitti.
Ya bir tane daha alsaydık çok güzel olacaktı arkadaşlar.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Bu video buraya kadardı.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz.
Diğer